Sevgili dostlar, herkese selamlar. Hepiniz yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video serisine başlayacağız. Video serimizin adı A'dan Z'ye FARM olacak. Bunu zaten birçok kişi bu şekilde yapmıştı. Ben biraz daha durumu değiştirip sizlere rehber tarzında bir video yapacağım. Knight Online'da Eslant, Lufer, C Z, Ardrim herhangi bir şekilde bir yelpazesi olmayan Knight Online'daki bütün farmları sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu bu video serisinde anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak herkes tekrardan hoş geldi. Video serimiz şu şekilde olacak. Zaten kanalda birçok videoyu, birçok slotu çektim. Ee, ama bazı insanlar hala bizim sesli olarak fikirlerimizi, düşüncelerimizi merak ediyorlar. Sürekli olarak soruyorlar. Instagram'dan, YouTube'dan hocam şu kadar bilgisayar var, bu kadar bilgisayar var, şu var, bu var, ne yapabiliriz diye sürekli olarak soru bombardımanında tutuluyoruz. Hepsine kısa bir cevap verecek şekilde her bölümde birkaç slotu inceleyerek kısa kısa sizlere bu seride bunları sözlü bir şekilde aktaracağım. Zaten videolarında birçoğunu çektik. Kanalda zaten sürekli olarak kendi videolarımdan ve başka arkadaşlarımın videolarından sizlere örnek vereceğim. Buraya kadar tamamsanız hemen ilk slotumuzla başlayalım. Evet dostlarım, ilk slotumuza geldik. İlk slotumuz Apo slotu. Apo slotunun sizlere minimum, maksimum itemli nasıl dönülmesi gerektiğini, dropların neler olduğunu, neleri çok iyi yapar, neleri yaparsanız ne kadar iyi sonuçlar alabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak Apos'un slot olarak sizlere bilgi vermek istiyorum. Apostle arkadaşlar yetmiş level'lı bir mobtur. yetmiş yedi level'a kadar M S, seksen üç level'a kadar coin drop'u vardır ve ekstra olarak yetmiş level ve altında dönerseniz sizlere chitin drop'u atacaktır. Bunların haricince, haricinde bolca Salamander Staff, Elixir Staff, Impact, Deep Scar, bir sürü çöp ve bolca yaklaşık olarak yirmi dört saatte üç bin dört yüz, üç bin beş yüz, üç bin adet bir bin dokuz yüz yirmi mana potu atacaktır ve mob başına da iki K D C Premium ile coin'i vardır. Şimdi Apostle slotunun dikkat ettiyseniz söylem tarzımda da yetmiş level ve altına gerçekten çok iyi miktarda chitin drop attığını söyledim. Arkadaşlar bu oyunun farm karakteri olarak en güçlü karakteri yetmiş level'da Warrior'dur. Sebebi yetmiş level'da Howling Sword skill'ini ve Berserker skill'ini kullanabiliyorsunuz. Bu Howling Sword ve Berserker skill'i o kadar güçlü iki skill ki bakın. yetmiş level'da kullandığınız Howling Sword skill'i seksen üç level'da kullandığınız Cry skill ile birebir aynı hasar vurmakta. Aynı zamanda daha düşük mana masrafı ve taş masrafı olmamakla birlikte. Peki hocam ben de bunu yapmak istiyorum. Skill'lerimi senin gibi nasıl verebilirim? yetmiş level'da ben skill'lerimi yetmiş atak veriyorum, fervor açılmıyor, fervor veriyorum, atak açılmıyor. Öncelikli olarak yapmanız gereken şu.
Sırayla anlatıyorum. Lütfen dikkatlice dinleyin. Öncelikli olarak bir Warrior'u yetmiş dokuz level'a kasmanız gerekiyor. yetmiş dokuz level'a kastıktan sonra veyahut da kasarken skill'lerden ilk başta veyahut da ikinci olarak hiç fark etmez atağı yetmiş ve ardından fervor'u yetmiş şeklinde vermeniz gerekiyor. Skill'leri yetmiş yetmiş verdikten sonra karakterinizi tekrardan yetmiş level'a düşürüyorsunuz. yetmiş level'a düşürdükten sonra sizler, sizlere bu sol altta yeşil bir yazı çıkacak. Diyecek ki kısacası o yazının özeti şu: level'ınızla statlarınız uygun değildir. Lütfen level ve statlarınızı eşitleyin diyecek. Bunun için gidiyorsunuz, statlarınızı sıfırlıyorsunuz. Bakın skill'lerinizi değil, statlarınızı. Statlarınızı sıfırladıktan sonra tekrardan statlarınızı verip bu cezalı duruma düşmeden, hasarınız azalmadan slota dönmeye devam edebiliyorsunuz. Sakın ola ki yetmiş level'a düştükten sonra skill'lerinizi sıfırlamayın. Eğer ki skill'lerinizi sıfırlarsanız yetmiş level'a göre skill point dağıtırsınız. Bundan dolayı da skill'lerinizi asla yetmiş yetmiş veremezsiniz. Buraya kadar okeysek şimdi sizlere slotun minimum ve maksimum itemle nasıl dönüleceğini anlatacağım. Öncelikli olarak sağ üst köşede bununla ilgili videolarımı bulabilirsiniz. Kanalda üç tane Apos videosu çektim. Orta itemli, değişik itemlerle, düşük itemli, yüksek itemli vesaire vesaire bir sürü video var. Karakterinizi ayarladınız. Geldiniz, item alacaksınız. Ne item alacağız diye düşünüyorsunuz. Sizlere ekranda da yazmışımdır. Sırayla item listesini sayıyorum. Minimum item listesi. D R iki dual alıyorsunuz. Herhangi bir yedi set alıyorsunuz. yedi chitin set, yedi full play set, yedi half play set. Herhangi bir yedi set. Minimum itemlerden bahsediyorum. Warrior Earring artı old, old Warrior Earring alıyorsunuz. Veyahut da Mino sıfır. Hiç fark etmez. Mino sıfırlar otuz M falan gidip Mino sıfır alabilirsiniz. Ee, Amulet of S T R alıyorsunuz. Old A O S on beş S T R veren ve buraya da bir şaş sıfır alırsanız iyi olur. Silah olarak da artı altı hacker, artı altı hacker, H P rek, M P rek dual alıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sen de akara takır alır ne oluyoruz falan filan. Şimdi ben sırf bu video için ekstradan bir masraf yapmak istemedim. Ee, bundan dolayı da sizlere karakterin A P'sini olabildiğince sizlerle birlikte aynı tutmaya çalışacağım. Bahsettiğim itemlerle siz de benimle birlikte aynı A P'yi yaşayacaksınız, alacaksınız. Ee, sebebi şu. Karakterim U'da bin altı yüz elli A P var arkadaşlar. N P C'den yüzde on buff almış halimle. Bahsettiğim itemlerle yedi chitin set ve full old takı ile zaten bu A P'ye çok rahatlıkla geldiğinizi siz de göreceksiniz. Kaldı ki benim zaten bir adet kolluğum yok. Buradan on iki S T R kaybediyorum. Bu A P'lere zaten çok rahatlıkla yakalayacaksınızdır. Bundan dolayı hiçbir şüphem yok. Eşiv'den Master, yani doksan def yerine herhangi bir atak veren bir şeyim var mı? Bakayım. Herhangi bir atak veren hiçbir şeyim yok. doksan defte kalsın karakter. Şimdi bu itemleri aldınız. Slotu bu itemlerle zaten çok rahatlıkla döneceğinizi göstereceğim sizlere. Şimdi geni ayarlarına gelelim. Geni ayarlarından gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyorsunuz. Holding slot skill'ini koyuyorsunuz. Regeneration'ı koyuyorsunuz.
Buraya da isterseniz pot kullanabilirsiniz. Ee, bu kısım bu şekilde olacak. Şunu basmasın boşu boşuna. Ee, Other kısmından da bu şekilde yapabilirsiniz. Bunlar size kalmış. Apo slotunda önemli olan L R resistinizin yüksek olması. Defansın hiçbir önemi yok. Yani sizlere herhangi bir yedi set alın dememin sebebi bu. Herhangi bir yedi set ile bu slotu rahatlıkla dönebilmeniz. Çünkü defansa dayalı vurmuyor. L R resiste dayalı vuruyor. Bu yüzden slota girerken sizlere tavsiyem şu resist potion'lardan alabilirsiniz. Bunlar sizlere seksen resist veriyor ve slota çok daha rahat girmenizi sağlıyor. Şimdi şöyle bir müsaadenizle bir elle ilk başta slotu açmak istiyorum. Şöyle elle rahatlıkla slotu gördüğünüz gibi açacağım. Yani premiumsuz bile pot atıyor. Gerçekten çok iyi bir slot. Evet, şimdi elle slotumuzu açtık. Şöyle bir geniğimizi başlatalım. T S'mizi de basalım. Ee, şimdi bu slotu dönerken ben sizlere bir şeylerden bahsedeceğim. Biraz daha. Şimdi gördüğünüz gibi H P rek, M P rek ile döndüğünüz zaman her atak yaptığınızda canınız azalmadan slotu rahatlıkla bu şekilde dönebiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir sorun çıkıyor. Diyorsunuz ki ya mana potum azalıyor hocam, bununla ilgili ne yapabilirim? Ee, düzenli olarak Blaze Killer skillini kullanabilirsiniz. Bu skill sizin can havuzunuzdan alıp mananıza verecektir. Ve bunu sürekli olarak bastırırsanız herhangi bir şekilde mananızda bir azalma yaşanmayacaktır. Bu şekilde de zaten slotu rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Şimdi Blaze Killer skillini kullanmanız gerektiğini söyledikten sonra şuna da değinmek istiyorum. Neden Dual Hacker'la dönüyoruz hocam? Ee, bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şudur. Evet, Dual Tomahawk'la dönebilirsiniz. Ama Dual Tomahawk'un durability'si on üç bin. Ve bundan dolayı çok fazla hammer masrafı yapacaksınızdır büyük ihtimalle. Bu oyundaki şu anda en büyük masraf sevgili dostlar hammer masrafı. Hammer masrafını ne kadar, ne kadar azaltırsanız o kadar iyi. Bundan dolayı Dual, H P rek, M P rek ile Hacker ile dönmenizi sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Bu şekilde döneceksiniz eğer itemsiz bir şekilde ben bu slotu dönmek istiyorum diyorsanız. Bu şekilde itemsiz döneceksiniz. Sizlere tavsiyem üstünüze şöyle birkaç set H P rek, M P rek alıp bunları zaman aşırı R P R'niz geldiğince değiştirmek ve olabildiğince R P R'yi el ile yapmanız ki zaten slotta bir saate bir üstünüz dolacaktır. Şimdi itemsiz bir şekilde dönmek bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani son derece düşük bir A P, bin altı yüz elli A P gerçekten çok düşük bir A P. Bu A P'yi çok rahatlıkla yakalayabileceğinizi ben düşünüyorum. Ki zaten kanalda kartları bıraktığım videolarda da göreceksinizdir. Orada da ben bin altı yüz elli A P ile dönüyordum slotu. Bu şekilde H P rek ve M P rek ile dönme ile ilgili anlatacaklarım sanırım bu kadar. Ekstra bir duruma ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Bu yetmiş yetmiş olayını da üstünden tekrardan geçelim. yetmiş dokuz level'a karakterinizi kasıp skill'lerini bu şekilde verip statlarını sıfırlıyorsunuz. Skill'lerini sıfırlamıyorsunuz.
Ee, gördüğünüz gibi şu anda bu A P ile birlikte slotu çok rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Yani bu slot hala iyi bir slot. Hatta şöyle göstereyim sizlere, premiumsuz arkadaşlar bin iki yüz elli coin atıyor. Bu premiumlu sizlere iki buçuk K'ya kadar coin atması demek. Ki bu gerçekten güzel bir coin oranı. Ee, Destan sunucusunda G B şu anda yüz on T L ve bu slotların G B yüz on T L iken kurtarmama gibi bir şansı yok. Çünkü geniye geniye yapmanız bedavaya geliyor resmen. Tabii ki de K C fiyatları yüksek ama G B fiyatları da ona göre çok fazla arttı. Şimdi itemsiz bir şekilde son derece elli M'lik bir karakter ile slotun nasıl döndüğünü gösterdik sizlere. Şimdi sevgili dostlar geçelim itemli bir şekilde nasıl döneceğinizi. Evet, şimdi pazar çarlarımdan itemlerimi biraz toparladım. Şimdi itemli bir şekilde bu slotu nasıl döneceğiz? Sizlere itemlerinizi anlatıyorum. Herhangi bir sekiz set alıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sekiz set. Elinize eski sunuculardaysanız Nebiros, yeni sunuculardaysanız sekiz Murki alıyorsunuz. Bulabilirseniz sekiz Impact falan da kullanabilirsiniz. Onu zaten video sonunda sizlere anlatacağım. Tekrardan bir elinize Hacker alıyorsunuz. Şöyle Dual D R iki veyahut da Dual Heroes iki takıyorsunuz. Ben zaten item listesini ekrana bir şablonla kayıtlı tutacağım. Siz onları bu arada not alabilirsiniz. Şaş iki veyahut da Şaş üç alıyorsunuz. Benim karakterim biraz itemli olduğu için itemi değiştirmedim. Yoksa bankamda Şaş üç de vardı. Çünkü ben D R iki, D R üç taktığım için bunu hepiniz takamayabilirsiniz. A P'niz hemen hemen benimkiyle aynı olacaktır. Siz Dual Heroes takıp buraya Şaş taktığınız zaman e, buraları da Mino iki takmanızı tavsiye ediyorum. Buraya da Lupus sıfır veyahut da Amulet of S T R artı iki veyahut da A O S artı sıfır yetecektir. Bunlar minimum itemlerimiz. Zaten puslarımda da herhangi bir şey yok, görüyorsunuz. Şimdi A P'miz peki kaç bu şekilde? Bu şekilde yüzde on buff aldığımız zaman A P'miz iki altı yüz elli dört olabiliyor. Şimdi geldik geniyemizi ayarlamaya. Sizlerle birlikte geniyemi ayarlamak istiyorum. Öncelikli olarak tekrardan atak yetmiş skillimi gönül rahatlığıyla buraya koyabilirim. Ee, bunun haricinde e şimdi diyeceksiniz ki hocam bu itemlerle bu şekilde dönüyorsun da ya H P rek vardı daha yeni canını yeniliyordu. Slotta pot mu kullanacağız biz? Buraya can potu mu dayanır sürekli olarak gibi bir düşünceye girmiş olabilirsiniz muhakkak. Buna da sizlerle birlikte geni ayarlarını yaparken cevap vermek istiyorum. Warrior'ın Passion veyahut da Fervor hangisini kullanıyorsanız skill'lerinde Return to Life skill var. Bu skill sizin beş yüz mananızı alıp size iki yüz elli can veriyor. Bu skill'i buraya koyuyorsunuz. Öncelikli olarak işe buradan başlıyoruz. Bunu böyle yüzde ellilere, yüzde altmışlara ayarlayabilirsiniz. yüzde elliler çok iyidir. yüzde elliye ayarlarsanız gayet rahat edersiniz slotta.
Bu skill'i kullandıktan sonra geriye kalan skill'leriniz aynı bir şekilde devam ediyor. Bu skill'i de, yani can potunu da hemen bunun yüzde on altına ayarlayın. Ola ki can potu, ola ki Return to Life skill'i sadece tek başına yetmediği zaman siz bu skill'i rahatlıkla canınızı tekrardan toparlayabilmeniz için sizlere yardımcı olacaktır. Zaten bu kısım bu şekilde aynı. E, bu şekilde farm atıyorsanız, yeteri kadar resistiniz yoksa sizlere şunu tavsiye ediyorum. Bu Lightning Resistance'ları sürekli olarak kullanın. Bunun sebebi çok ucuz. Tek bir basışınız bir dakika gidiyor ve bir basışınız iki dakika. Yani saatte maksimum yüz yirmi K size bir masrafı var. Bu da günlük olarak nereden baksanız iki buçuk M falan yapıyor. Yani günlük iki buçuk M masraf yapmak çok bir şey değil. Bu gerçekten hayat kurtaran bir şey. Çünkü bu slottan aldığınız hasarı azalttığı için ve siz sadece skill ile M P R, skill ile canınızı doldurabildiğiniz için sizlerin canını toparlamasında çok faydalı oluyor. Şimdi bunun etkisini, bu potun resistin etkisini sizlere birazdan slotu dönerken göstereceğim. Şimdi slotumuzu iki bin altı yüz elli dört A P ile bir açalım. Gördüğünüz gibi daha yeni M P R, K P R'ye kıyasla ne kadar iyi vuruyoruz. Slota dört tane vuruyoruz şu anda. <clears throat> Ah, öldüm. Tamam, geri geldim slota. Şunu söylemeyi unuttum. Bir yandan konuşurken bir şeyler atlayabiliyoruz. Eğer ki slota bu şekilde palas paldras girerseniz yatabilirsiniz diyecektim. Bunun için slota girerken M P ek yerine yanınıza herhangi bir H P rek silahı alıp slota bu şekilde girmelisiniz. Çok daha rahat olacaktır şimdi slota girişimiz. Şöyle bir hemen slot açalım. Bu girişte tabii ki biraz can potu harcayacaksınız. Bundan yana bir kaçışınız yok. Şey, mana potu, özür dilerim, can potu demişim. Şimdi slotumuzu açtık. Tekrardan M P rek silahımızı takabiliriz. Şöyle geniğimizin tuşuna basalım bir ve T S'mizi bastıralım. Ee, şimdi bu şekilde ne kadar rahat slotu döndüğünü fark edeceksinizdir siz de. H P rek, M P rek'e kıyasla slotu gerçekten çok hızlı dönebiliyor bu şekilde karakteriniz. Yani bu şekilde döndüğünüz için hem geliriniz artıyor. Slotta zaten rahatlıkla M P rek yapabiliyorsunuz. Çünkü slotta beş altı K hasarınız oluyor genel olarak. Ee, rahatlıkla canınızı yenileyebildiğiniz gibi slotu fazlasıyla hızlı bir şekilde de kesebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi slotu bitirmemiz nereden baksanız on beş saniye falan sürüyor.
Koca bir slotu. Şöyle arada sırada bakayım, belki drop atar. <laughs> Canını da çok rahatlıkla Return to Life skill'i sayesinde toparlayacaktır karakterimiz. Ekstradan da hasar yapmıyorken de bu şekilde Regeneration skill ile de canını toparlamaya devam edecek. Şimdi sizlere bir şunu göstereceğim. Bakın yediğimiz hasarlar şu anda yüz seksen dokuz yüz seksen civarında bir şey. Bir tur daha hasar vursun slot bize. <clears throat> iki yüz, yüz seksen dokuz. Bu şekilde hasarlar yiyoruz sürekli olarak. Bu slottaki resist'in sizlere ne kadar önemli olduğunu anlatmak istiyorum. Resist Potion skill'imi kaldırdım. Üzerimden de birazdan bitecek zaten. Şimdi bana vurduğu hasarları görüyorsunuz değil mi? iki yüz seksen altı hasar yemişim. Daha yeni Resist Potion varken yüz doksan bir hasar yiyordum. Bakın iki yüz seksen altı hasar yedik burada. Şimdi bu hasar sayısı gitgide daha da artacak. Belki üç yüzlere kadar hasar yiyebiliriz. Gördüğünüz gibi Apos bize şu anda altmış, yetmiş, seksen, doksan hasara kadar çıkabilen bir fazla hasar vuruyor. Bu slotta resist bu kadar önemli arkadaşlar. Yani seksen resistimiz azaldığı anda slotun bize vurduğu hasar yüzde otuz artmış oluyor. Bakın üç yüz on sekiz hasarı gördük ki daha yeni yüz seksen altı vuruyordu. Tekrardan Resist Potion'u devreye sokuyorum. Şimdi Resist Potion devredeyken bir de hasarlara öyle bakalım. Bakın iki yüz otuz yedi, yüz doksan iki. Ne kadar hasarlar aşağı çekildi hemen. Hem kitlenme oranımız azalıyor bu şekilde, slotun, slotun stabilitesi artıyor. Hem de aldığımız hasar hasaldı, aldığımız hasar azaldığı için slotu çok daha rahat bir şekilde dönebiliyor ve daha az can potu harcıyor. İnanın bana Resist Potion can potu harcayacağınıza Resist Potion bastırmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Eğer ki Resist Potion bastırmazsanız can potu kullanırsınız. Can potu kullanırsanız Resist Potion bastırmazsınız. Ama ikisinin de masrafı hemen hemen aynı olacaktır. Ama Resist Potion bastırmanızın şöyle bir olayı var. Karakteriniz slotta daha az kilitlenecek ve slotun devamlılığı artacak. Zaten görüyorsunuz rahatlıkla slotu dönüyor. Benim tavsiyem nedir diye soracak olursanız slotu olabildiğince itemli dönmek. Ya bundan daha itemli bir karakter yapar mısınız yapamaz mısınız size kalmış. Ama bu karakteri yapmak çok basit arkadaşlar. Dediğim gibi Dual iki Eros veyahut da Dual iki D R, Şaş iki, Şaş üç, Old Aos, Mino iki, Mino bir, sekiz set, sekiz Murki veyahut da yedi Nebulos veyahut da Gungnir, hiç fark etmez. Onun haricinde Pathos Valkyrie de alabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. E, slotu bu şekilde dönerseniz saatlik kestiğiniz mob sayısı çok fazla artacak ve bu da sizin gelirinizi otomatikmen arttıracak. Bakın slotun premium olmamasına rağmen beş mobun ikisinden pot atıyor. Böyle gerçekten çok kaliteli bir slot. Ee, G B bu kadar yüksekken insanların neden bu slotlarda farm atmadığını anlamamak elde değil. Şimdi slotun belli başlı farklı dönme metotları da var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela yetmiş atak yerine A P'niz daha düşüktür ve dura, tamamı, tam anlamıyla M P rek yapamıyorsunuzdur. Karakteriniz M P rek'i kaldıramıyordur. Bunun yerine Genie'den kırk beş atak skill ile de döndürebilirsiniz slotu. Şu şekilde koyayım. Hasarınız biraz daha düşecek ama bu şekilde recovery kısmını çok daha rahat yapacaksınız. Üstüne üstlük recovery'yi şöyle yüzde doksan beşlere çekersem bir müsaadenizle jump pot'u basıyorum ki o seviyelere kolay çıksın. Ne demek istediğimi anlayın diye. Mesela bu şekilde de slotu çok rahatlıkla dönebilirsiniz. <clears throat> Diyelim ki sizin karakteriniz M P rek yapabilecek kadar güçlü bir karakter değil. Holding Sword'la döndüğünüz zaman çok fazla bin dokuz yüz yirmi mana potu harcıyorsunuz. O zaman birazcık daha slotu yavaş dönmek uğruna, e, Cleaver skill'ini kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha rahat mana, daha rahat M P rek yapacaksınız. Dilediğiniz gibi Return to Life skill'ini yüksek yüzdelerde kullanıp canınızı sürekli olarak yüksek tutabileceksiniz slotta. Size bu böyle bir avantaj sağlıyor. Ayrıyeten kırk beş Cleave yetmiş Fervor ile dönmenin şöyle bir avantajı var. Karakterinizi yetmiş dokuz level'a kadar kasmanız gerekmiyor. Zaten bu yetmiş level'da kırk beş atak yetmiş Fervor skill'ini rahatlıkla verebiliyorsunuz. yetmiş level'a karakteri kasıp ilk başta Fervor skill'ini açıp ardından atak kırk beş skill'ini kullanarak slotu bu şekilde döndürebilirsiniz. İlla karakterinizi yetmiş dokuz level'a kasmaya gerek yok. Da farklı bir yöntem olarak aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet, slotun itemli itemsiz dönüşlerini anlattık. Eminim akıllarınızda başka onlarca soru vardır benim şu anda aklıma gelmeyen. Bunları tabii ki de yorumlar kısmında yazarsanız bu videonun altında özenle cevaplayabilirim. Evet, slot dönüşlerini gösterdik. İtemli, itemsiz. Elimden geldiğince sizlere bunları aktarmaya çalıştım. Elimde olan imkanlar neticesinde. Şimdi akıllarda bir başka soru vardır. Hocam Impact ile dönsek nasıl olur falan filan diye. Bununla ilgili zaten kanalda teker teker bütün videolar çekildi. Kartlar kısmına tekrardan bırakıyorum. Açıklamaları da bırakıyorum. Oralardan o videoları izleyebilirsiniz. Şimdi peki bu slotlar kurtarıyor mu kurtarmıyor mu sorusunun cevabını ben onlarca kere verdim. Şu anda destan sunucusunda G B yüz on lira. G B bu kadar yüksekken herhangi bir slotun kurtarmama gibi bir şansı yok. Yani yüz on T L'ye site şu anda G B'yi alıyor. dört yüz K C altmış T L'ye çekebiliyorsunuz ki bu çok iyi bir şey. Şu anda dolar kurunun, yani şu andaki dolar kurunun olduğu duruma göre gerçekten iyi. Hala slotlar dönebilir, dönülebilir. Karus tarafının boş olmasının sebebi hem biraz saat çok geç, sabah saatlerine karşı çekiyorum bu videoyu. Ee, hem de Human slotları genelde daha dolu oluyor. Çünkü Human slotlarının biraz daha çok buz ve türevleri attığı yönünde bir fikrim var. Birçok kişinin de böyle bir fikri var. Daha çok buz ve türev atıyor Human tarafı. Karus tarafı bu kadar çok atmıyor. Karus tarafı daha çok çitin atıyor diye düşünüyoruz arkadaşlarla. Ee, Apos slotu ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Peki Apos kaç bilgisayarlık bir farm? Apos arkadaşlar birden fazla bilgisayarlık bir farmdır. Ee, minimum üç bilgisayar. Sebebi Geceleri A F K olmak için slota oturacak yani karakterler bırakmanız gerekiyor. Pazarda itemleri satmanız gerekiyor. Bunun için en az bir veyahut da iki bilgisayar lazım. Slota A P'nizi arttırmak için Wolf'çu koyabilirsiniz. Wolf attırabilirsiniz. Bu hem envanter sayınızı arttıracaktır hem de slotu dönüş hızınızı arttıracaktır. Daha az itemli bir şekilde slotu daha rahat aynı A P'lerde dönebilirsiniz. Yani şu A P bu şekilde iki altı yüz elli ise, e, yani şu şekilde boşken iki beş yüz. Wolf attırdığınız zaman bu A P otomatikmen üç K'lara kadar çıkabiliyor. E, bu şekilde de item düşültüp yine iki altı yüz elli A P'ye dönebilirsiniz. Yani Wolf'çu koyarak düşük itemle aynı A P'de slotu dönmenizi sağlıyor Wolf olayı. Bunu tercih edebilirsiniz. Destan sunucusuna veyahut da başka yeni sunucularda bu farm yapılabilir. Gidip bir sunucuların durumlarına bakın. Hangi sunucu boş, hangi sunucu dolu, farm kurtarır mı kurtarmaz mı bir görün. Yapan insanlar olduğu sürece farm kurtarıyor demektir. Eğer ki bütün slotlar boşsa farm kurtarmıyor demektir. Bunu da buradan anlayabilirsiniz. Benim amacım burada zaten dropları söylemek değil. Bunlarla ilgili zaten videoları çektik. Ee, sadece genel olarak sizlere bilgi vermekti. Aklıma şu anda başka bir şey gelmiyor. Eminim ki sizin aklınızda bir sürü soru işareti vardır. Bu videoların altına, özellikle bu serinin altına slotlarla ilgili istediğiniz soruyu yazabilirsiniz. Hepsini teker teker cevaplayacağım. Zaten bu seriler bunlar için çekiyor. Çünkü beni Instagram'dan çok fazla taciz ediyorsunuz. Ki ben sosyal medya kullanmayı o kadar seven bir insan değilim. Hiçbir sorunuza doğru düzgün cevap bulamıyorsunuz. Bunun önüne geçmek için bu tarz videolar çekeceğim. Bütün iyi slotlarla ilgili bu tarz videolar gelecek. Açıklama videoları, detaylı anlatım videoları. Yorumlar kısmında sorularınızı lütfen yazmayı unutmayın. Benim şu anda dile getiremediğim sözlü olarak birçok şeyi yorumlar kısmında rahatlıkla cevaplayabilirim. Aklınızda olan, eminim şu anda da aklınıza gelen birçok yöntem vardır. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı lütfen yazmayı unutmayın. Emeğimize karşı olarak da bir beğeni çakarsanız çok mutlu olurum. Bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız da desteklemeyi lütfen unutmayın. Bütün slotlarla ilgili her şeyi olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, muhabbette kalın.